Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın kulların kusurlarını örtmesinin sebebiyle alakalı gelen rivayetler. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men satara avrete ahihil muslim satarallahu avratehu yevmel kıyame ve men keşefe avrete ahihil muslim keşefallahu avratehu hatta yafdahahu biha fi beytihi. Kim bir Müslüman kardeşin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününün ayıbını örter. Kim de Müslüman kardeşin ayıbını açığa çıkarırsa Allahu Teala da evinde bile olsa onu rezil edinceye kadar ayıbını ortaya çıkarır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: La yesturu abdun abden fid dünya illa satarahu Allahu yevmel kıyame. Bir kişi bir kişinin dünyada ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun ayıbını mutlaka örter. Ebu Hureyre'den gelen rivayette ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim bir Müslüman kardeşinin ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Allah-u Teala'nın bir kulun dünyada ayıbını örterse kıyamet gününde ayıbını örteceğiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah-u Teala bir kulun ayıbını dünyada örterse kıyamet gününde de mutlaka örter. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Thelâthetun ahlifu aleyhinne la yec'alullahu men lehu sehmun fil islami kemen la sehme leh. Ve sihamul islami es-savmu ve's-salatu ve's-sadaka ve la yetevellallahu abden fid dünya feyuvelliyehu gayrehu yevmel kıyame. Ve la yuhibbu raculun kavmen illa ca'e ma'ahum. Ve'rrabi'atu in halaftu aleyha racavtu en la âthem. Ma yasturullahu ala abdin fid dünya illa satarallahu aleyhi fil ahire. Aleyhisselatü vesselam üç şey üzerine yemin ederim. Allahu Teala İslam'da payı olanla olmayanı bir tutmaz. İslam'ın payı da oruç, namaz, sadakadır. Allahu Teala dünyada velayetini üstlendiği kulunu kıyamet günü bir başkasına bırakmaz. Ve bir topluluğu seven kıyamet günü onlarla beraber olur. Dördüncüsü üzerine yemin etsem başım ağrımaz. Allahu Teala bir kimsenin bu dünyada ayıbını örtüyorsa mutlaka ahirette de ayıbını örter buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ın adaletiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. La tuaddunna al-hukuka ila ahliha yevmel kıyame hatta yuqada lişşatil celha mineşşatil karna. Kıyamet günü hak sahibine hakları mutlaka vereceksiniz. Öyle ki boynuzu olmayan koyun kendisine vuran boynuzlu koyundan bile hakkını alır. Diğer rivayette ise mahlukatlar birbiriyle kısaslaşırlar. Hatta boynuzu olmayan koyun kendisini vuran boynuzlu koyundan ve yine bir karınca diğer karıncadan hakkını alır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.